Şu hizmetçi kız Derin dün gece sana mesaj atmış. Arkadaşların için sağ ol, ben artık gidiyorum. Nereye gittiğini biliyor musun?
Devamını okumadın mı? Sormuşum, cevap vermemiş. Yani Türkçesi bilmiyorum.
Çocuğu kaçıracağını biliyor muydun?
Kaç kere söyleyeceğim. Bilmiyordum.
İstanbul'da kimi kimsesi yok muydu?
Yoktu. Depremde bütün ailemi kaybettim demişti.
İzne çıktığınızda birlikte bir yerlere gidiyor muydunuz?
İzne falan çıkmazdı ki o. Hem bunları bana değil Yiğit Bey'e sorsanıza.
Ona sorduk, merak etme. Sıra sende. Hadi anlat bildiklerini.
Tuzruğuyla çamaşır suyu karıştırılmaz, zehirlenirsin. Gömlek koluna iz yapılmaz, tembel gözükürsün. Bir de günlük gelen günlük gider bizde. Annemin meşhur lafıdır. İyi bir hizmetçi sadece bunları bilir.
Peki o zaman baştan alalım. Derinin nerede olduğunu biliyor musun?
İyi bir haber var mı?
Polis aramaya devam ediyor anne. Sitede çalışanları sorguladı.
Oh. Kimse bir şey bilmiyor mu oğlum? Neydi o kızın adı? Neslihan'ın hizmetçisi. Onunla yakın arkadaşlardı.
Anne, polis elinden geleni yapıyor. Bekleyeceğiz.
Böyle elimiz kolumuz bağlı oturup polisin aramasını mı bekleyeceğiz? Ya kimi kimsesi yok mu bu kızın?
Anne ben nereden bileyim ya?
Kızla her altı yemeği biliyorsun ama.
Ha yedim. Sen de hiç gurur yapmadın. Her şeyi kabullendin.
Kesin! Yeter! Kendinize gelin. Çocuk ortada yok. Sizin derdinize bakın.
O kızı oğluma yaklaştırmayacaktınız. En baştan söyledim. İnanmadınız. Dinlemediniz Nimet Hanım. İnanmadınız. Ama ben hissettim.
Öyle mi? Keşke ben de hissetseydim. O zaman belki de seni kendime gelin diye almazdım. Sen cevap ver. Ne yaptın?
Hani belki inanmayacaksın ama bu sefer benim hiçbir suçum yok. Gerçekten.
Bu kız durduk yere çocuğu alıp da kaçmadı herhalde.